Ey gidinin İsmet'ine bak sen ha. Demek maaşını bize vereceğimiş ha, öyle dedi.
He ana öyle dedi.
Kız aslında var ya, alacaksın o salağın parasını, çatır çatır yiyeceksin. Vallahi müstahak ona ya, müstahak.
Öyle mi diyorsun? Tüh kız, keşke he deseydim ya. Sen kızarsın diye reddettim.
Kız kızarım tabii ya. Aa, tenezzül etmem ben onun parasına, kuruşuna, kuruşuna. O sinepenin parasına mı kaldık? Daha ölmedik, Allah'a şükürler olsun.
Ya yeter artık ya. Konuşup durmayın şunu. Ya da konuşun konuşun. Böyle sinirden iştahım kapanıyor. Böylelikle açlık derdimden de kurtulmuş olurum.
He? Kız namkollük etme, seni aç bırakan mı var? Aa, iman orada duruyor, iyi.
Bir tabak daha kapuska yiyecek halim kalmadı anne. Ha, düne kadar benim hizmetçiliğimi yapan Servet geldi bugün bizle dalga geçiyor.
Servet'i nerede gördün de ya?
Buraya geldi. Kediye köpeğe verilecek artıkları getirmiş.
Niye öyle bir şey yapmış ki?
Laf mı dinliyorsun lan sen? Yürü git bakayım. Bitti mi yemeğin? Elini ağzını yıka, dişlerini de fırçala. Haydi. Hadi Allah rahatlık versin. Yürü.
Ee, bir de yemek etliymiş. Geldi böyle löp diye döktü. Günlerdir et yüzü görmüyoruz ya.
Kız zırlanma, zırlanma. Aa bak benim asabiyetimi bozma. Acımızdan ölsek bile tik duracağız. Aa böyle kurdanla dişimizi karıştıracağız da alem doh bilecek bizi. Ben sizi böyle büyütmedim mi ya?
Ee, bizim bir şikayetimiz yok ana.
Yok anam, benim sağ güvenim tam. Da. Aa bu, bu, bu. Bu yarın bir gün İsmet'in karşısına dinlenir de para neyim ister dey dırsıyor.
Aşk olsun anne ya. Ben de senin kadar gururluyum, merak etme, yapmam öyle bir şey.
Anam, anam.
Ana.
Fatma, ben gene bir acayip oldum pembe.
Anne ne oldu?
Ay.
Çarpıntı mı tuttu yine?
Ana. Ana gel bakayım sen.
Ha.
Gel bir şöyle uzanıver gel. Gel, gel kuzum.
Dur, dur, dur hele dur.
Tamam yavaş.
Dur kuzum dur.
Gel. Gel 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 hop. Aha.
Ay.
Yat bakayım şöyle.
Ay.
Yat gülüm yat. Ayaklarını da uzat. Ayağını da şöyle uzat gülüm. Hah.
Annem iyi misin? Bak bugün bahçede de oldu aynısı.
Anam bir doktora götürelim seni ha.
Yok kızım yok. Hep sinirden oluyor bunlar. Dur. Ha bak böyle yattım ya daha iyi oldum. Vallahi iyiyim iyiyim. Haydi siz gidin yemeğinizi yiyin. İyiyim ben. Haydi kızım.